Merhabalar, nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerini niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Odaklanın arkadaşlar, alın niyetlerinizi. Niyet çok önemli. Evet, hayırlı da hafta sonları diliyorum hepinize. Bakın burada iki fikir, iki düşünce arasında kalmışsınız. Bir kararsızlığınız var ve bunu düşünüyorsunuz. Bu işle alakalı olabilir, hane içiyle alakalı da olabilir. Bazılarınızın için bu iki niyet iş, bazılarınızınki hane içi arkadaşlar. Böyle göründü. Ama bu düşünce neyse karar vermeniz gerekiyor ve çok insanlardan fikir aldıkça ya da bir şeyleri danışmak isterseniz de yanlış karar verebilirsiniz. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Tamam, ani karar vermeyin, bir anda böyle şey yapmayın. Demek ki önemli bir durum bu sizin için. Ama güzel, güzel yani hakkınızda hayırlısını yapacaksınız ve olumlu şeyler olacak bu durumla alakalı. İş konusunda bir görüşme yapmış olanlarınız var. Onaylanacaksınız ve yeni işe girenler için de güzel bir durum yaşanacak arkadaşlar. Böyle bir övgü alabilirsiniz. Kesinlikle görüşme yapacağınız bir günden geçeceksiniz. Yani bir şeyler belli olacak. Belki başvuru yaptınız, bunun sonucunu aldınız, işbaşı yapacaksınız. Bu da olabilir. Sevineceğiniz durumlar var iş konusunda. Ama yeni başlangıçlar için böyle göründü. Kafanız karışık. Sevdiğiniz insanla aranız açık gözüküyor. Bu eşiniz olabilir ya da işte aklınızdaki kişi olabilir. Hepinize göre kim için dinliyorsanız, niyet aldıysanız. Ve bu kişi sizi şaşırtabilir. Gönlünüzü almak isteyebilir. Bir haber ansızın alabilirsiniz ya da ummadığınız bir davranış yapabilir size. Sadece ters davranmayın. Ona bu konuda izin verin. Yani kendisini göstermesine ya da bu durumu düzeltmesine izin verin arkadaşlar. Ters davranırsanız da inada binecek ve bu durumu düzeltmek istemeyecek gibi de gözüküyor. Eğer böyle olursanız adım attığında. Kuş var, çok temiz bir haber. O kadar güzel ki arkadaşlar, günü de çok yakın ama bir de yol var önünde. Yani bu kuşun önünde de yol var. Siz bu haberden sonra bir yol yapabilirsiniz, bir görüşme yapabilirsiniz.
Kısa ama bu yol. Bir görüşme yapacaksınız ama bu haber çok güzel. Sizi çok sevindirecek. Gün içerisinde güzel bir haberiniz var ya da birkaç gün içerisinde arkadaşlar. Güzel bir durum olacak. Kıskançlıklar etrafınızda her zamanki gibi görünüyor arkadaşlar. Bu insanlara karşı sadece dikkatli olun. Kafayı takmayın bile. Ne için yaptıkları belli. Sizi yolunuzdan alıkoymak isteyebilirler, ilerlemenizde engel olmak isteyebilirler. Hani böyle enerjinizi düşürebilirler. Başka bir şey yapamazlar. Bu kişilere karşı sadece görmemezlikten gelin. Çok önemli bir şey olmadıkça lafmış, sözmüş bunları duymamazlıktan gelin canlarım. Meyve veren ağaç maalesef taşlanıyor. Bazılarının hoşuna gitmiyor. En azından kim bunlar? Bunları fark edersiniz. Bunları biliyorsunuz zaten. Evet, iş yerinde bir hazımsızlık var. Siz bir şey başarmış olabilirsiniz ya da bunu yapacaksınız. Yani nedir? Konuşuluyor musunuz? Bu sıralar bir şey mi başardınız arkadaşlar? Kendinizi gösterdiğiniz süreçtesiniz. Bu işte başkalarının hoşuna gitmeyebilir. Bu durum iş yerinde de olabilir. Yani çalıştığınız ortamda da böyle birisi olabilir. Yani neredeyseniz arkadaşlar, çalışıyorsanız ya da çalışmıyorsanız etrafınızda bu gibi durumlar mevzu bahis diyor bakın. Hastanız var. Bu hastanızın bir ameliyat olma durumu var ama iyi olacak. Yani bu kişinin olması gerekiyor arkadaşlar. Sağlık sorunu var. Düzelecek, daha iyiye gidecek. Belki siz bu süreçte yanındasınız ya da hanenize gelecek ama bu durum düzelecek arkadaşlar. Sizin de alerji sorunlarınız var ve böyle karın kısmınızda ağrınızı görüyorum ya da mide yanmanız olabilir. Baş ağrınızla beraber bunlar yaşanabilir. Kiminizse dışarı çıkmak istemeyecek, böyle bir dinlenmek isteyecek sanki, böyle bir dinlenmek isteyecek. İçinize kapanmak isteyebilirsiniz ya da değişikliği bu şekilde yapmak isteyebilirsiniz. Dinlenmek isteyebilirsiniz canlarım. Ama telefon trafiğiniz aktif. Yani telefonla görüşmeleriniz olacak. Sadece bazılarınız hane içinde vakit geçirmek isteyeceksiniz. Yani böyle üzerinizde bir ağırlık da olabilir. Belki bir grip, nezle, bunun ağırlığı, bunun halsizliği de olabilir bazılarınızda. Bundan dolayı da dikkat etmeniz gerekiyor. Evet canlarım, böyle çıktı. Kalbiniz dolu. Bakın aklınızda birisi var. Ve küslük de var. Ama bu kişiyle yaşamak isteyip de yaşayamadıklarınızı görüyorum. Hani böyle bir belirsizlikler görüyorum. Bu durumlar sizi huzursuz ediyor. Sevgi çok güçlü arkadaşlar. Sevginiz var ama böyle mutluluk istiyorsunuz. Belki ikinci evliliğiniz, yani burada bir ikinci durum, ayrılmış olabilirsiniz. Başka bir insana ilgi duyuyor olabilirsiniz.
Böyle bir tedirginliğiniz de var ama akışta kalmanızı istiyorum. Kararlarınızı vereceksiniz. İçinize sinen neyse onu yapmanızı istiyorum. Yani bir şeyler yanlışsa, hayatınızdaki insan da yanlışsa bunu zaten hissedeceksiniz arkadaşlar. Kendinize güvenmenizi bu konuda istiyorum. İçinize sinmeyen hiçbir şeyin içinde olmayın. Tamam mı canlarım? Bir şeyler size ters gidiyorsa, bu genel anlamda da böyle. Hani bir başka durumlar da olabilir. İlle de aşk, sevgi demiyorum. Yani içinize bir şey sinmiyorsa bilin ki burada bir sıkıntı vardır. Kararlarınızı hemen almayın ya da acil karar vermeyin, pişmanlık duymayın. Burada ayrılanlar var. Evli olup da ayrılanların tekrar böyle birleşme durumu var. Yani nasıl desem canlarım benim, ya da istek var. Yani bunu bir taraf istiyor, ayrılmışsınız belli koşullardan, şartlardan ama yine de bu insana tekrar dönmek mi istiyorsunuz ya da ayrıldıktan sonra pişman mı oldunuz? Bunu karşı taraf da hissediyor arkadaşlar. Bu şekilde göründü. Ve ilahi adalet o kadar güzel işliyor ki sizde. Haksızlıklarda kesinlikle arkadaşlar içiniz rahat olsun. Size bir haksızlık yapıldıysa bunu çekiyor bu karşıdaki kişi. Yani ne konuda haksızlık yapıldıysa, genelleme diyorum. Ne konuda haksızlık yaşandıysa. Evet canlarım, içiniz bu konuda rahat olsun. Sanmayın ki yani her şey yolunda bu kişinin, hani size bir şeyler oluyor, hep size bir şey oluyor diye bir şey yok. Sitem etmeyin canlarım. Hakkınız aranıyor, hakkınız alınıyor ya da böyle görün. Evet, burada bir de evliliğin içerisinde soğukluk yaşayanlarınız çok sanki. Hani bu insanla bir anlaşamadıklarınız var eşinizle. Kesinlikle evli olanlar için bu konu arkadaşlar. Yani son zamanlarda birbirinize zıt gidiyor olabilirsiniz. Sevgi var, bakın sevgi var. Düzelecek bu durumda ama dikleniyor olabilirsiniz birbirinize. Ters geliyorsunuz. Yani bu konulara biraz dikkat edin. Soğukluk var birinizde. Ya da bunu çok üstelemeyin lütfen. Eğer ki daha büyümesini istemiyorsanız. Evet canlarım, düzelecek çünkü. Eğer gayret emek görüyorsanız eşinizden karşılığını verin. Devamını getirmeyin. Ya da ondan bunu istiyorsanız bunu da sağlayın. Yani bir şekilde üçüncü kişi enerjileri var etrafınızda. Bunlara müsaade etmeyin canlarım. Fırsat vermeyin kimseye. Evet. Burada bakalım. Çevirelim bir. Evet, yalan söyleyen birisini fark etmişsiniz sanki. Bazılarınız yalan söyleyen birisini fark etmiş ya da fark edeceksiniz. Sinsirellalara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani etrafımızda var böyleleri. Şeytanca gözüktü çünkü. Tilki, kurnazlık diyor bakın. Bunları fark edin. Etrafımızda her zaman olur yani böyleleri. Sadece davranmasını bilelim yeterli. Hepimizin etrafında var canlarım. Bir sizde yok. Güçlüsünüz çünkü.
Ve burada bir izne mi çıktınız? Senelik izin mi ya da bu gibi konular mı var? Bunlar gündeme gelebilir. Ve arkadaşlar mesafeli bir yolla alakalı bir düşünceniz, bir niyetiniz var. Erteleyip duruyorsunuz ya da olmasını istiyorsunuz. Düşüncenizde var. Bunlar yansıyor olabilir. Önü açık. Bir para mevzunuz var. Bu parayla alakalı gerçekten isteklisiniz. Olmasını istiyorsunuz. Elinize geçmemiş ama daha. Bu para elinize gelecek. Ya bir alacağınız var ya bir yerden beklentiniz var. Bu her şey olabilir yani. Nereden bekliyorsanız bu para elinize geçecek ama dediğinizde değil. Biraz umudunuzu kestiğiniz bir anda gelecek bu ve günü de yakın gözüküyor. Sıkışkınsınız. Maddi konularda giderler var. Giderleriniz artmış olabilir. Çocuğunuzla alakalı. Okuyan çocuğunuz varsa bununla alakalı elinizden fazla giderler olabilir. Ama eğer ki kendiniz büyükseniz arkadaşlar ve siz okuyorsanız, beni dinleyenler hani kitleler farklı arkadaşlar, böyle yaş grupları da farklı. Burada odaklanmanız gerekiyor. Başarı elde edeceksiniz ve kendinizi göstereceksiniz. Özür diliyorum arkadaşlar. Sesim bazen git gel yapıyor. Benim de boğaz sorunlarım var. Ağrılarım var. Yani kendinizi göstereceğiniz bir zamandan geçiyorsunuz canlarım. Çalışanlar da öne çıkacak. Mesela okuyanlar da böyle kendini göstereceği bir süreçte baştan işi sıkı tutun. Sonradan böyle telaşa girmeyin. İstediğiniz hedeflerinize ulaşacaksınız. Eğer yeter ki pes etmeyin. İsteklerinize böyle odaklanın arkadaşlar. Aile büyüğünüzde birisiyle bir sıkıntınız var. Bir şeyin olmasını istiyorsunuz ve olmuyor gibi ya da size böyle geliyor. İnatlaşmayın. Olacak arkadaşlar. Ne bekliyorsanız, ne istiyorsanız. Uslup diyor bakın. Yani inatlaşmamanız gerekiyor sanki. Önünüz açık. Ve böyle ayak ağrısı çekenleriniz var. Ayak altı böyle bacak ağrıları çekenlerinizi görüyorum. Eklem ağrısı olabilir ya da romatizma olabilir. Evet canlarım. Yani üşütmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık sorunlarında sıkıntınız neyse, neye dikkat etmeniz gerekiyorsa ona dikkat edin canlarım benim. Yani şu sıralar üşütebilirsiniz. Grip, nezle, böyle vücut halsizlik, ağrıları çekebilirsiniz. Bunlara kendinize çok dikkat etmenizi istiyorum. Sevdiğiniz insanla da bir araya geleceksiniz bu hafta sonu. Devam eden beraberlikler de güzel durumlar var. Ya da eşinizle böyle bir güzel bir hafta sonu geçireceğinizi de görüyorum canlarım. Ve hane içine bir kalabalık olabilir ya da siz bir kalabalığın içine gidebilirsiniz. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.